Yapılan bir şey yok ortada, yani e, ağaç dikmek, yani Orman İşletme Müdürlüğü'nün işi bu. Yani Orman İşletme Müdürlüğü ağaç dikmiş, bunu projede Edirne'ye bile tutmuş gibi anlatıyorlar. AK Parti İl başkanlığı tarafından 18 yıllık iktidarları döneminde yapılan yatırımların... Varan 1, Varan 2, Varan 3 şeklinde kamuoyuna açıklanmasını değerlendiren Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Fevzi Pekcanlı, Edirne'ye yatırım şeklinde yapılan açıklamaları gülerek izlediğini söyledi. Edirne halkı verdiği vergilerin karşılığında ağaç ve göleti hak ediyor. Edirne halkının e, yani vergi sıralamasındaki Türkiye'deki yerini mi görsünler? Ya bunları mı hak ediyor Edirne halkı? yani komedi ötesi varan bir, varan iki başlıklarıyla paylaşıyorlar. Yani bu işin sonu bir yere varmaz. Şöyle söyleyeyim gerçekten zorlanıyorlar ne projeler yapılmış. Ben de Böyle gülerek e, merak ediyorum yani ne açıklayacaklar diye. Edirne halkının vergileriyle sadece ağaç dikip gölet mi yapıldı diyen pek canlı. Pazarkule bağlantı yolunun yıllardır tamamlanmadığını ancak Devlet Su İşleri ve Orman Genel Müdürlüğü'nün yaptığı yatırımların iktidarın Edirne'ye hizmeti olarak sunulmasına anlam veremediğini söyledi. Herhalde bayağı zorlandılar bunları açıklarken. Çünkü yapılan bir şey yok ortada. Yani e, ağaç dikmek yani orman işletme müdürlüğünün işi bu yani Orman İşletme Müdürlüğü acele etmeyecekse e, ne yapacak? Veya şöyle söyleyeyim sizlere e, barajlarla ilgili e, veya işte taşkın e, mevsimi taşkınlarıyla alakalı bir açıklama yapmışlar. Bir kanal e, çalışmasıyla alakalı. Yani bu kanal projesi ne kadar başarılı oldu daha göremedik. E, yani Devlet su işleri bu işi yapmayacak da ne yapacak? O zaman devlet su işleri baraj yapmayacaksa, kanal yapmayacaksa, orman işletme müdürlüğü ağa çekmeyecekse bunlar başka ne iş yapacak? Ben AK Partililere bunu sormak istiyorum açıklama yapanlara. Yani niye Pazar Kule bağlantı yolunu söylemiyorlar? Kaç senedir ölü bir yatırım orada duruyor. Yani ...niye o köprüden kimse bahsetmiyor veya bitirilemeyen projelerden bahsetmiyorlar? Yani Orman İşletme Müdürlüğü ağaç dikmiş, bunu projede Edirne bir gibi anlatıyorlar. Devlet su işleri kanal yapmış, gölet yapmış. Yani bunlar devletin kurumları. Yani devletin bu kurumları bu işleri yapmayacaksa ne yapacak? O zaman Edirne halkı da vergi vermesin. Yani Edirne halkı verdiği vergilerin karşılığında ağaç ve göleti mi hak ediyor? Edirne halkının yani Vergi sıralamasındaki Türkiye'deki yerini bir görsünler? Ya Bunları mı hak ediyor Edirne halkı? Yani komedi ötesi. Varan bir, varan iki başlıklarıyla paylaşıyorlar. Yani bu işin sonu bir yere varmaz. Şöyle söyleyeyim, gerçekten zorlanıyorlar ne projeler yapılmış. Ben de böyle gülerek merak ediyorum yani ne açıklayacaklar diye. Yani gerçekten e, Edirne halkı da özellikle bu sabah e, ticaret yapan birçok arkadaşımla yani herkes gülüyor bu açıklamalara. Ben söyleyecek bir şey bulamıyorum. Takdir Edirne halkının.